Arkadaşlar ben Furkan.
Arkadaşlar ben Seyithan.
Arkadaşlar bugün ikinci videomuzu atıyoruz. Sabaha kadar video atacağız dedik. Atacağız arkadaşlar. Bir hedefimiz vardı. altı bin kupa yapmaya çalışıyoruz bu hesabı. Bu hesap biraz düşük arkadaşlar. Bir de öteki hesabımız var. Öteki hesabımız iyi. Arkadaşlar ee, bu hesabı altı bin kupa yaptığımızda bit gelecek işte sekiz bin. <laughs> Arkadaşlar kameramızı falan sipariş verdik n on bir nokta com'dan. Bir, bir iki güne gelecek. Kameramız kendimizi falan tanıtacağız arkadaşlar. Böyle yani video atacağız şimdi. Yine e,
Arkadaşlar bugün ikinci challenge'ımızı atıyoruz.
arkadaşlar
Sizden ufağından bir beğeni ve abone değilseniz, hala abone değilseniz abone olmanızı unutmayın.
rica ederiz.
Yani rica ederiz.
<laughs> Rica ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar hmm, bir, bir de böyle cezalı challenge'ımız şu an şey yapamayacağız. Böyle elmastır, şudur budur öyle cezalı challenge yapamayacağız. Kutu açılımıdır falan da yapacağız arkadaşlar. Şu anda e, ufak kendi çapımızda ufak böyle cezalı demeyeyim de normal oynuyormuşuz gibi düşünün. Normal oynuyoruz. Challenge yapmayacağız yani. Bu challenge'ın ikinci seri, başka bir seri başlatalım. Hedef belirleme diye bir seri açalım arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim. Cinle mesela bir şeyler yapalım. İzleyelim. Bakalım görelim. Nasıl oynuyormuşuz Cin. Seyit en iyi oynadığın karakter ne?
Derim.
Daryl mı? Ben de en iyi oynadığım karakter Spike. Ama Spike'ım yok işte. İyi oynuyorum ama Spike. Şu bul gelmeden şu iki alaydık. Bak şuradan kadar kudurayım. Gel hele gel. Ortaya, ortaya giremiyorum dedim, arkadan bul geldi. Bu ne ya? Arkadaşlar yandık. Sıra Seyit.
Evet.
Ne, ne yapacağız oğlum ya? Bayağı düştük.
Geçen derim.
Daryl mı oynayacağım?
Aynen.
Dur.
Birazcık
Tamam. Oyna bakalım nasıl oynuyorsun? Eee yanında ne var? El Primo.
El Rudo.
El Rudo Primo. Ne kalmış koşamam.
Tamam.
İçinden geçecek.
İnternet biraz kötü arkadaşlar, kusura bakmayın.
İşte yavaş yavaş inşallah.
Şu teker teker toplayalım.
Bir de şey elimizden bizim şey hesabımızdan para falan çaldık. Para yatırma challenge, kaçma challenge, bilmem ne challenge yapacağız arkadaşlar. Eğer abone olursanız
Bazılarınız özenti diyebilir.
diyebilirsiniz ama sıkıntı yok yani. Bir hesabımız daha vardı, hesabımız. On abone, on bin abone falan da hesabımız çıkarmadı. Yani serisi bir arkadaşımız var.
Tam
Aşağıda bul var, girme içeri, girme içeri, girme, girme. Girme, girme.
şimdi ben o suplex attı.
Beş dakika gelecek o, şel alacak onu. Beş tane kaldı ya.
Ya şöyle aldım.
İşe bak, alırsan işte bir daha atlatma.
Ah be abi. Yanlışlıkla ne?
Şöyle
Kaçamadım ki. Ben onu öğrenseydim alabilme ihtimalim vardı.
Altın. Şimdi Seyit biz ne oynayalım? Eksi bir yedik oğlum.
Aga beş oldum ben. Nasıl oluyor öyle?
Oğlum Daryl'ın eltisi dokuz, on dokuz ya. Biz Rico chat oynayalım ya. Şimdi bakalım ben nasıl oynuyorum. seksen dördüncü oldum değil mi? beşinci oldum. Şimdi bakayım ben kaçıncı oldum. Eğer ilk üçün içerisine gezersem ne vereceğim lan? Hadi.
Ama sen Rico ile gidiyorsun.
Umurumda değil abi. Sen Daryl oynuyorsun. Daryl ağır silah daha iyi bence Daryl. Şimdi ikisi de süper ender değil mi abi?
Alaka.
Var abi. Oğlum ya git ya. Böyle gel. Ne oldu lan? Abi işte böyle Rico'yu böyle güçsüz alıp da dalmayın. Rico'yu karakter aslında. Rico'yu seviyorum ben. Şurada kesin biri var. Bak sıkacak. Burada bir milyon var. Burada zaten. Bak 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 bak. Yaklaşma ama.
Gitme dibine, gitme.
Gitmiyorum zaten. Bak kaçmaya çalışıyorum. Ya kaçıyor bu da ya. Vallahi.
Gel gel.
Şunu çağırsak direkt.
Şimdi bazılarınız Y B J'den özenmiş. Yok Y B J koymuş ismini.
Hadi bu arkadaş olalım şuna. Senin gibi arkadaşımın içinden geçiyor.
Diyeceksiniz biliyorum.
Şerefsiz.
Diyeceksiniz ki yok Y B J'den özenmiş. Y B J'den almış ismini.
Oy! Ölmedi ya. Mübarek sen nasıl adamsın ya? Ben de altıncı olduk. Sıfır yedik ya. Ben bir el daha atacağım.
Ben sen de böyle yapayım.
Bir dakika. Ben bir el daha atacağım. Bu sefer neyi oynayayım? Ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım? Cin mi alsam?
Bence yüksek herhalde bu falan. Şöyle değil.
Hakikaten ne alayım?
Şöyle oynayalım.
Kala almayayım mı? Aynen şey alalım. Bir yerde bir şey oynayalım. Bakayım ondan sonra sen ne oynuyorsan oyna kanka. Challenge serimizin ikincisini de at atarız. Atarız değil mi ikinci challenge? Challenge serisini devam ettiririz. Challenge serisi, challenge.
Farkındaysan ben girerken challenge'ın ikinci bölüm gibi.
İkinci bölümünde de bunu challenge olarak konuşmadık ki biz. Challenge olacak demedik biz bunu ama. Sen bilirsin.
Ben dedim aga.
Ya ben challenge ikinci serisini bence şimdi atmayalım. Sen bilirsin ama.
Hiç yapmayalım o zaman.
Çünkü challenge yapmadık.
Bunu challenge saymayalım arkadaşlar.
Aga yapma be ya. Ya yapma şöyle ya.
Kutuya niye vuruyorsun ya?
Bilmiyorum mal kaçmıyor da. Duvara kayıyor ya. Ya kaçtık iyi oldu bu.
Yok geliyor, hala geliyor adam.
Ya mübarek öl ya. Hoş kopak.
<laughs>
Oğlum ya. Şerefsiz bunlar ya. Burada Shelly var. Burada Ay, burada Spike var. Ay ben böyle balon içerisinde. Bal parmak.
Ha git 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 hele git hele git.
Ay git hele git hele git. Oy onun avradını.
Bir de arkaya sallıyor yumruklarını artık.
Ya abi ölecektik, mecbur ölecektik.
Ölmedi mi? Ver. Hadi ver beş el atayım.
Baksana. Oğlum ya. Biz diyoruz altı bin alacağız, biz düşüyoruz daha çok.
Ay yapacak bir şey yok.
Let's go get it. Sıkıntı yok.
yirmi altı kupa lazım.
Düşeceğiz, yükseleceğiz abi. Bu hesapta bir şey yok. Bu hesaba gider çıkarsa hiç çekmiyor. Dışarıda niye çektik bu videoyu? Keşke içeride çekeydik videoyu. Dışarıda çektik. Nereye bastı?
Yanlışlıkla bir şey diyeceğim.
Malovic. Niye, niye dolaşacak ya? Oğlum. Ya iki tane vurdum.
Ver.
Baksana.
Haydi lan oradan.
Hayır kanka.
Bir tane daha değiştirme.
Ben internette ne oluyor? Oğlum ya keşke dışarı çekmiyorduk videoyu. Malovic nereye attı ultisini? Mal, mal, mal.
Aga ya.
Oğlum malsın.
Ya boş ver, dört olduk.
Malsın aga.
Evet, kesin.
Bence malsın aga. <laughs> Neyse sıkıntısına şimdi.
Sensin deli. Sensin o deli. Deli.
Bu hesapla oynamasak mı lan acaba? Girelim mi öteki hesabı? Sence?
Deli. Ben bilmem. Ben.
Şa...
Ben diyorsun ha.
Ya neyse bunu altı bin sonra yaparız aga ya. Boş ver. Bunu biz yaparız akşama. Ya aga bazıları diyorlar ki Leon'un görünmezliği çok iyi. Leon'un ultisi çok iyi. Bence hiç iyi değil. Ben Leon'la bir kere oynadım. Leon'un arkasında böyle Leon yürüdükçe adım adım izleri çıkıyor ve gölgesi çıkıyor arkasında. Hani bir karakterlerin altta gölgesi var ya. Gölgesiyle adımları çıkıyor. Bence Leon'un ultisi bir işe yaramıyor. Yani bence yani.
Yapış kötü.
Deli.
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 Alkış kalkış ilerliyor. Geliyor bak sana geliyor.
Gelsin. Ben gördüm onu. Oy.
Şu anda aldım.
Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. Şurada bir tane şerefsiz var. Ya good boy. Durumun. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? İlk aşkım bitti. Gençlik başımda duman. Daryl'la e, çıkıyoruz herhalde. Daryl beni kovalıyor. Ben ondan kaçıyorum. Daryl gel. Gel artık Daryl. Gel Daryl.
Dur.
Neyse kaç.
Alacak o gücü.
Ee, çek şunu yanıma.
Ne yaptın lan?
Ya <laughs> böyle duvardan vuracaktım. Oy onun avradını. Oy.
Gec etti seni.
Aa.
Gec etti. Gec etti.
Oy.
Elimiz. Oğlum ben ultiye bastım lan yanlışlıkla. Oy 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 ultisi var. Mübarek anam avradım.
Kaç. Oo kaç kaç.
Paşam yine ölmeyeyim ben buna. Ah!
Ölme. Aga gitme aga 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 kaç. Ultisini kullanır saldır sana.
Zaten deli.
Zaten. Ali.
<laughs> Malovic.
Boşver dur kal orada, o darlıyor.
Engelli salak. Malovic. Salak ya.
Keşke Jacky'nin keşke Jacky'nin ultisi.
Ay. Ah!
Ultisi.
Ay ananı avradını ya.
Ee, duvara çekip duvara
Ay. Oh. Ananı avradını ya. Hadi yaklaş.
kaç kaç kaç.
I.
Yaklaş ve dinle.
Güm güm güm.
Çek.
Ne oldu Bremen? <laughs> Aga bunun içinden geçtik de video bayağı uzadı.
Yaklaş ve dinle. Instagram'dan.
Ya boş ver oğlum, bunları sonra bakarız. Aga bayağı yine. Biz onu sonra yaparız.
Hadi on bir kupa, on bir kupa.
Bence biz onu sonra yaparız. Arkadaşlar demin hesap değiştirdik.
Evet arkadaşlar geri döndük.
Demin hesap değiştirdik arkadaşlar.
O yüzden görmememiz için kestik.
Ee, videoyu kestik, yanlış anlamayın. Oğlum oyun kastı. Oyun bayağı kasıyor.
Oğlum burada oynanmaz. Burada oynanmaz.
Aa bu haritada Crow oynanmaz ya. Yine aynı haritada mı ya? Arkadaşlar bu da son elimiz. Bu eli de oynayalım. Görün işte bak. Crow'a Crow'un. Bak Crow'la arkadaş olalım bakalım. Gel arkadaş olalım.
Sen alırsın <laughs> ama.
Bilmiyorum.
Aynısınız.
İlk vuran alır.
Canlar da aynı.
Aman.
Aa sevgili. Sevgililer günü.
Ay ananınki ya.
Vur, vur alırsın vur.
Alamam oğlum, adam içimden geçiyor, görmüyor musun? Ya bu da vurursa var ya.
Zaten peş bırakmaz onları.
Ya.
Peşler gelir.
Hadi bay bay.
Evet.
Ya oğlum yürü. Aç köpek.
Kurpi. Kurpi.
Ya oha ya, bırakma peşimi ya.
Kurpi.
Aç. Aç.
Gatena.
Ya mal aç aç.
Kurpi.
Aç köpek nasıl vuruyor?
Kurpi kurpi.
Aç köpek nasıl vuruyor?
Evet bu son elimizde.
Aç köpek. Aç oğlu aç nasıl vuruyor? Arkadaşlar videomuzdan bu kadar arkadaşlar.
Son elimizde.
Biraz sıkıntılı oldu videomuz ama
Bu, bu son videomuz. Hepimiz bir kardeşiz.
mutlu. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
İnşallah koronadakiler de kurtulacak ve aramıza gelecek.
Korona, evet.
Hepinize iyi günler arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.